Merhaba arkadaşlar, Co-op Tier'in 20 bölümüne daha hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Counterstrike 1.6'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Co-op Online Server.
Hadi hocam gel birlikte gidelim.
Hadi birlikte. <laughs>
Za
Ne oldu?
buradan buraya sprey koydum. Normalde yakından olmuyor muydu o?
Yo, 50 metreden de oluyor. Gel abi arkalarından dolaşalım. Arkacı ibnelikler yapalım.
Ananı karnı. Hocam yardım.
Geliyorum hocam.
Burada.
Oha.
Hah öl.
Ben öldüm, o aldı, güzel.
Güzel. Sevdim bu oyunu. <laughs>
Adam aşağıda sana sıkıyor. Kapının orada. AWP'li geliyor, dikkat et. O helal.
Oh yeah.
Helal olsun.
Eyvallah.
Ah.
Aa 9000 para var. Ama desert akar.
Aa. Beni karşıya atmış.
Senin... Aa, olsun. Tamam.
Olsun olsun.
Sağlık olsun.
Alırım seni şimdi zaten. Benim oradan mı geliyor lan?
Hı?
Benim gittiğim yerden mi geliyor? Gelme zaten.
Aa ölmedi lan.
Baykuş beni alır ki. Bombayı kurup XP alak falan.
<laughs>
Aha. Gördüm.
Adam desert almış.
Ona
<laughs>
arkacı uç.
Arkacı.
Pezevenk.
İmha etsene lan. Hepsi ölü.
Buna da volek mi var ne var anlamadım.
Ya.
Bakıyor nereden kim geliyor her şey.
Oh etti. Oha 11.000 para var.
Pompalıyı aldım geliyorum. Vallahi kafaya.
Kaç. Kaç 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 kaç. Oh yeah.
Şerefsiz.
Yeah. Man.
Yes. We are win.
Bunlarda hile var.
Bize hile var.
Hızlı pompalı 8 mermi alabildim sadece.
<laughs>
Bir de 7 var.
İyi iyi, rahatız. <laughs>
<laughs> Bu hafta yırttık.
Kutuların şuraya geçeyim de.
Kutu mu? Kutu ha?
Hayır. Box. Za. <laughs>
Yapma şöyle espriler ya.
Anladın mı?
Ananın ya.
Oh yeah.
Yürü git lan başımdan. Hep beni buluyor pezevenk.
Za. Nasıl öldürdüm ama? Nasıl öldürdüm ama? Ha.
Ya sus. Dayak git.
Sus lan.
Şimdi gel bakayım.
Gel lan. Eşek. Ananı
Baykuşu alırız. O da öyle ölür.
ananı kar.
Şu silahı alırız.
Hocam kaç geri?
Sen yine oradasın değil mi?
Sana ne?
Götü kolla bence. <gasps> Ya önüme çıktı ya.
Za ezik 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 ezik.
Sus lan.
Allah'ın eziği ya.
Döverim seni ha.
Vallahi oynamayı bilmiyor ya.
Ben Fraps açmayı unutmuşum abi.
Yemin et.
Vallahi. Şaka lan şaka.
Za dedim bunlar boşa mı gitti?
<laughs> Bu yeteneklerim.
Yeteneklerim o kadar kayıt alınmadı.
<laughs> A'da bomba kuruyor.
Nerede lan bu çakal? Aa bura mıydı lan?
Yok ora be abi.
Aa siktir lan.
Herkesi alacağım mı lan öyle artist? Artist mi de sen?
Aa AWP'yi aldı oça bak.
Kim aldı lan?
Teyzemin yeğeninin kardeşi.
Oh benim skor yakıyor.
Oo adam pro.
Yemin ederim proyum bak.
Vallahi proyum ha.
Ya yürü git başımdan ya.
Za!
Her seferinde beni buluyor ya.
Ezik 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 za ezik.
İnşallah ölürsün. Adam her seferinde beni buluyor ya. Var mı böyle bir şey?
Ezik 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 ezik. Za. Ne oldu Burak? Artistleniyordun koçum. 8'e 3. Ayık olacaksınız gençler.
Hangi oç flash attı ya?
Anam bura tehlikeli, kaç.
<laughs> Şerefsiz.
Hayır, şerefli bir insanım.
Ya of.
Za öldü öldü.
Hep beni buluyorlar.
Yendik.
Counter olaydık.
Babadan öğreneceksin oyunu yavaş yavaş.
Bak. Bir şey demek istemiyorum.
Desen kaç yazar lan?
50.000 yazar.
Ha siktir, ölmedi.
Lan yürü git yürü git.
<laughs> Ezik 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 ezik.
Sıçmaya gitsem yanımda duracak ya. Bak sikerim seni ha.
Sikerim tabii ben ana, tövbe tövbe.
<laughs> Beni deli etme bak.
Öyle zaten öylesin oğlum sen.
Bak.
Gene öldü.
Ya sus 2 dakika ya.
Ölme o zaman.
Biz sana bir şey diyor muyuz?
Ben ölüyor mu?
Ha konuşma işte, biz sana önce bir şey demiyoruz. Ha bak öldün.
Za öldüm, yaşasın ölmek.
Salak.
Ölüm ölüm ölüm. Za ona da çaktılar ama.
Skorum yakıyor yani. Vallahi pompalıyı aldım, geliyorum.
Aa, yanlış sniper aldım ama olsun.
Komandoyu mu aldın?
Otomatiği aldım.
Tamam işte komando.
Ya generalse?
Yine ben. Ha gelen hem de 10.
Hayır, kor general. Za. Za. Vay Kamil.
Counter olaydık ya. Of.
Hocam kaç geri.
Adam beni bekliyor. Var mı böyle bir şey ya?
Demek ki varmış. Lan.
Ya sussana 2 dakika.
Oça bak ya.
Ne iyi oldu sana lan. Oh canıma değsin. Oh.
11 kere ölmüş vallahi artistik yapıyor.
Olabilir abi. Adam coştu.
Delici.
<laughs>
Oo, adam üstüne gider şimdi. Delici.
Sen arkadaşın olmasın.
Ah.
Al işte ya. Tava bas. Oyuna giren adamın ismine bak. İçinden geçeceğim.
<laughs>
Sadece içinden geçeceğim. Başka hiçbir şey olmayacak. Ufak bir acı hissedeceksin o kadar. Tövbe estağfurullah. <laughs>
Sen niye çok konuşuyorsun bugün?
Hayır. Ben susuyorum. Hayaletim konuşuyor.
Abi yapma şöyle espriler, Allah'ını seviyorsan.
Uza. Adam aldı lan. Oo. Siktir kaç, birileri bana yaparak geliyor lan. Karısını ettim ya.
Ya.
Ha, içinden geçeceğim öldürdü. <laughs> İçinden geçti adamın.
Aha.
Nerede lan bizim adam?
Şurada. Ah be.
Helal.
Adam oynamayı biliyor.
İçinden geçeceğimi deldi lan. Diğeri nerede? Diğer. Bunlar bu ne yapıyor lan burada?
Abi 11 dakika olmuş.
11 dakika olsun bizim olsun.
Evet arkadaşlar. <laughs> Biraz kötü oynadım ama bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.